Güneş TV ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Yeni bir haftada yeni bir konukla beraberiz. Bugün tasarım üzerine keyifli bir sohbet yapacağız. Miro Design Room Koordinatörü Münevver Özersay hocamız bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece.
Sizi görmek gerçekten büyük mutluluk ve öğrencilerimizle de sohbet edebilmek ve bilgilerinizi paylaşmak için şimdiden heyecanla bekliyoruz. Öncelikle hocam, hani biz sizi tanıyoruz ama ekran başındaki yeni açan ve sizi tanımak isteyen izleyicilerimiz için sizi sizden dinleyelim.
Çok zor bir giriş oldu bu.
<laughs>
Deneyeyim. Klasik bir şeyle gireyim. Lefkoşa doğumluyum. 1967 doğumluyum. En severek ve en zor yaşam misyonum annelik olarak 3 tane dünyalar insanı insan çocuğum var. Yasemin, Deniz ve Mavi.
İsimler de çok güzel.
Evet.
Tam Kıbrıs esintileri.
Evet.
<laughs>
Meslek yolculuğuma mimarlıkla başladım. Mimarlık üzerine doktora yaptım. Ön lisans eğitimimi Prag'da, çok tarihi olarak mimarlık açısından çok zengin bir şehirde.
Kesinlikle.
Mimarlık eğitimi.
Özellikle köprüleri ve astroloji saati kulesiyle hepimizin bildiği.
Evet. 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 Kalbimin şehri halen Prag.
Hı hı.
Ondan sonra masterimi mimarlık eğitiminde iletişim üzerine yaptım.
Hı hı.
Eleştirel pedagojik yaklaşımlar ve iletişim teorileriyle stüdyodaki deneyimlerin öğrenci-hoca ilişkisi arasındaki iletişimin, etkileşimin dinamiklerine baktım. Ondan sonra doktora aşamasında da master tezimde ele aldığım bu konuların bir karşılaşma, stüdyo ortamında karşılaşıldığında mimarlık öğrencilerinin bakış açısı ile yetkinleştiren, güçlendiren, empowering eğitmenle, stüdyo yürütücüsüyle baskılayan stüdyo yürütücüsünün tanımlarını ortaya koydum.
Hı hı.
Hayatımda yaptığım en anlamlı, en keyif veren, en içten çalışmalardan birisiydi. Halen o süreci 10 yıla yayılmış olmasına rağmen çok güzel hatırlıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra ama işte annemin rahatsızlığıydı, Mavi'nin doğmasıydı. Lefkoşa'da olmam gerekti. Lefkoşa'da eşimle bir iş kurduk. Miro Design Room'u kurduk.
Evet, şahane bir tasarım atölye gibi de diyebiliriz aslında.
Bu arada evet, evet, evet.
Onu da ayrıca dinleyelim sizden.
Yani evet, tedariğe bulaşmış oldum. Evet, evet. Yani mimarlık ofisinde de yine bir deneyimim, ofis deneyimim de oldu. Yani böyle farklı ayaklarında ve sonra bir ara da 6 yıl boyunca DAÜ İç Mimarlık bölümünde tam zamanlı kadroda, eğitim kadrosunda yer aldım. Sonra yine yoğunlaşınca Lefkoşa'da işler Miro'ya bir dönüş oldu. Öyle.
Evet. Hani hepsi birbirinden güzel ve dolu dolu anlattığınız adımların hepsi. Biz bir de öğrencilerimizi böyle çok heyecanlandıran ve umarız ilerleyen zamanlarda ziyaret etme şansımız da olabilir. Tadilatlarınız umarım bir an önce ve güzellikle dilediğiniz gibi biterse. Miro Design'ı biraz dinleyelim mi? Onun kuruluş hikayesi ve şu anki hali yine dediğim gibi sizden dinleyelim hocam.
Hı hı. Biz mimarlık ofisinde çalışırken eşimle Fevzi Özersay fark ettik ki akrabalarımız veya böyle tanıdıklarımıza yaptığımız projelerde malzeme alımlarında sıkıntı yaşıyorlardı.
Hı hı.
Yani neyi nereye koyacaklar, nasıl olacak falan gibi bir şey vardı.
Hı hı. Evet.
Bir de böyle bir proje yaptık, bir iç mimarlık projesi. Daha doğrusu dostça bir yardımda bulunduk bir tanıdığımıza. Orada birileri bizi gözüne kestirdi. Mimar çiftler istikrarlı olur diyerekten gitti geldi gitti geldi.
Hı hı.
O zaman da babam bayağı rahatsızdı.
Hı hı.
Bir mağaza açın siz, bir mağaza açın, bir mağaza açın. Sonra kanımıza girdi. İspanya'ya gittik, fabrikayı gezdik.
Hı hı.
Aparasi firmasının temsilcisiydi bu bahsettiğim kişi. Ve gerçekten orada anladık ki tedarik zinciri üretimin
Evet, en temel.
bir parçası ve malzeme, yani üretenler var.
Evet.
Yani çok çocukluk eğitimimden gelen ticarete karşı böyle bir negatif bakış açım vardı. Ön yargılı olduğumu anladım.
Zaten sanat ve tasarımdan bahseden, çünkü ben de Kültür Sanat Gündem programı yaparken hocam hep böyle sanat eğilimi olan ve sanat vizyonu olan hocalarımıza ya da işte arkadaşlarımıza baktığımda gerçekten ticarete bir ön yargı oluyor ama yani ben şuna da inanıyorum. Sonuçta hepimiz bir yaşam mücadelesi içindeyiz.
Ticaret gerçekten bir parçamız da olmak zorunda gibi.
Hı hı. Yani ki baktığımızda satış en eski meslek, ilk meslek.
Hı hı.
Yani bu takaslarla başlayan şeyler.
Evet, çünkü o sürdürülebilirlik ve çeşitliliği sağlamak için bir ihtiyaç aslında.
Evet, evet. Ve aslında her şeyin bir satış olduğunu anlıyorsunuz.
Hı hı.
Fikrinizi satmanız gerekiyor, anlatmanız gerekiyor. Yani satışı bir şekilde eşit ve hakkaniyetli yapmayan insanlardan edindiğimiz bazı ön yargılardan dolayı çok sağlıklı da değerlendirememiş olabiliyoruz. Halbuki dürüst yapıldığında, hakkaniyetli yapıldığında aslında çok güzel bir hizmet ve bu benim için çok önemli bir öğrenim oldu.
Hı hı. Kesinlikle.
Miro'daki geçirdiğim sürede yeni bir şey öğrenmediğim tek bir gün olmadı diyebilirim. Böylelikle işte bu seramik, Aparasi seramikle bir Miro'ya giriş yaptık. O dönem sadece bu Aparasi vardı.
Hı hı.
Bir tane başka bir armatür firmamız vardı. Parke vardı, duvar kağıdı vardı. Ama zamanla teknoloji geliştikçe ve biz de böyle piyasada biraz daha deneyim kazandıkça tedariğini sağladığımız ürünlerin gamı da gelişti. Hizmet ettiğimiz niş bir segmente hitap ediyorduk daha önce.
Hı hı.
Bireysel tekil villalar falan gibi. Ondan sonra daha kurumsal projelere de hizmet verebilir hale geldik ve şu an sıfır reklam, pazarlama projemiz şimdiye kadar hiç olmadı. Sadece çabamızla ve çok çalışarak birçok şirkete ve bireysel projeye hizmet veriyoruz.
Hı hı. Bence hocam benim şahsi düşüncem sizin iletişim yönünüz de ayrıca çok güçlü olduğu için diğer meslektaşlara göre bence sizi ön plana çıkaran bir özellik de o bence.
Teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten hani daha demin bahsettiğiniz bilginin de bir satışı ve aktarımı kesinlikle sizden öğrencileriniz artı etrafınızda hani bizler de çok şey öğrenmiş oluyoruz günlük bir sohbet ederken bile.
Hı hı. Teşekkür ederim. Hı hı. Yani evet.
Bir izleyici sorusu şey gelmiş hocam, öğrencilerimden benim.
Hı hı.
Miro'yu isim olarak seçmenizdeki demiş hani sanatsal olarak Miro'nun eserleri mi yoksa Miro'nun karakteri, yaşam öyküsü mü? Size ne ilham verdi bunun için?
Çok teşekkür ederim bu soru için. Çok samimi ve tatlı bir soru.
Hı hı.
Biz mimarlık ofisini kurduğumuzda Atölye M diye kurduk.
Hı hı.
Atölye M de Ankara'da olduğu için bunu Atelier M diye kaydettirdik şirketler mukayyetliğinde. Ve faturalarımızı yazarken Atalı Er falan gibi çok değişik yerlere anlaşılamayan bir isim seçmiş olduğumuzu anladık.
Hı hı. Hı hı.
Miro için yola çıktığımızda daha kısa ve net bir isim olması yatıyordu gönlümüzde. Bizim fabrika gezimiz eşimle balayımıza denk geliyor aslında.
Hı hı.
Balayımızı ayarlayıp biz İspanya'ya bu fabrika ziyaretine gittik.
Hı hı.
Bu esnada da Barcelona'da Miro Foundation'ı gezdik. Çok çok sevdiğimiz bir sanatçı.
Hı hı. Evet.
Orada onun o renkli, dinamik, çocuklara olan şefkatli yaklaşımı falan bizim de kendi işimize yönelik
Evet. Frekans benzerliği var, değil mi?
ilham alabileceğimiz bir
Hı hı.
şey verdi bize, ipucu verdi.
Hı hı.
Oradan bir etik olarak sorguladık, olur mu olmaz mı falan gibi. Ama biz böyle bütün ismi veya resimde falan bir şey gibi değil de böyle bir design room'da ekledik ucuna.
Hı hı.
Yani malzemeyle tasarımın bir araya geldiği bir yer olur gibi düşündük. Öyle.
Evet, çok güzel, çok da yakışmış.
Evet.
Hatta ben işte sanat eseri ve dekoratif öğeler diye bir dersim vardı. Orada da mesela sanat eserlerinde işte çağdaş sanattan çok bahsettiğim ve şöyle güzel bir yorum duymuştum.
Hı hı.
Bir öğrencim şey demişti yine böyle, hocam bakınca bu tabloya dedi böyle kuş cıvıltısı duyuyoruz demişti falan.
Hmm.
Bu gerçekten çok etkili, çok efektif ve tam hocam sizlerin frekansına da çok uygun, çok güzel yakışmış.
Hı hı.
Ayrıca hocam şimdi başka sorulara da gelelim. Siz çok yönlüsünüz ve akreditasyon, kalite güvence sistemlerinde komite başkanlığı yapmışlığınız da var. İç mimarlık mesleğiyle ilgili bir soru sorayım. Bu kalite güvence sistemleri üzerinden ve iç mimarlık mesleği nereye gidiyor diye bir soru soralım ve daha sonrasında bu stajlar konusuyla bir değerlendirme yapalım sizle.
Olur. Yine ilginç bir yerden giriyoruz. Evet, doğrudur. Yani kalite güvence sistemleriyle mesleklerin gelecekleri çok ilgili ve tasarımla da ilgili aslında. Çünkü kimin şu an bilmiyorum, referans veremeyeceğim ama gelecek bir tasarımdır.
Hı hı.
Ve kendi kendine akreditasyonları ve kalite güvence sistemlerine cesaret edenleri de kendi pratiklerini tasarlamaya, Eleştiriye açmaya ve tasarlamaya cesaret edenlerin yolu olarak görüyorum ben. Çünkü bu süreçlere birçok kişiyi davet ediyorsunuz. Size geri bildirim vermesini istiyorsunuz. Kanıtlar buluyorsunuz kendi pratiklerinizle ilgili. Onları kendi kendinize sergileyip yorumlamanız gerekiyor. İç mimarlık mesleği bağlamında da yeni bir meslek ancak geleceğin mesleği olarak görüyorum. Çünkü birçok meslekten farklı olarak doğasında ve ilk tohumunda işbirliği yatıyor.
Hı hı.
Yani farklı paydaşlarla işbirliği yapacağını bir iç mimar daha ilk başvurduğu günden biliyor ve bu kabulle başlıyor. Yine benzer bir şekilde bir mevcudun içine girip, var olan bir şeyi kabul edip, anlayıp, dinleyip, anlayıp ona uygun tasarımlar sunması gerektiğinin de bilincinde. Bu çok değerli bir şey ve bazı diğer mesleklerde sıfırdan yaratılması gereken şeylerde farklı yanlış özgüven boyutlarına gidebiliyor olay. Burada bu mütevazilik veriyor iç mimarlık mesleğine ve bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Yine dönecek olursam kalite güvence sistemlerine, burada da bir üçgenlemeyle ilerledik biz kendi yolculuğumuzda. Bir iç öz değerlendirme yaptık. Ondan sonra dışarıdan kişilerin bakış açısıyla ve yine uluslararası standartlara yönelik, yani böyle bir tek biz buyuz falan deyip bir rapor falan hazırlamıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Orada birçok paydaşla görüşüp ve onlara da kendinizi sunuyorsunuz dışarıdan bir değerlendirme için. IFI, IFI standartlarına göre kriterleri ortaya koyup teker teker didik didik ettik bütün ders içeriklerini.
Hı hı.
Ondan sonra SIDA akreditasyonunda da yine SIDA'nın kendi belli standartları var. Onlara göre geleceğe yönelik ne ön planda çıkıyor?
Hı hı.
Dediğim gibi işbirliği ön plana çıkıyor. Çünkü bu sürdürülebilirliğin de olmazsa olmazı. Sürdürülebilirliği bir başına ne mimar, ne iç mimar, ne mühendis, ne elektrik mühendisi kimse yapamaz.
Kesinlikle.
BİM teknolojileri de buraya doğru koordinasyonu mecburi, zaruri kıracak daha katı formatta giden bir şey var.
Değil mi? Çağımızın gerekleri.
Bu anlamda bir de tabii ki Sürdürülebilirlik doğa odaklı olmasının yanında bir de tabii ki human centered, yani kullanıcı odaklı tasarımlarda çok daha insan ölçeğine inilebilecek bir şeyde iç mimarlıkta.
Evet. Hı hı.
Bu çok değerli. Yaratıcılık, yani sanata temas ettiği noktalar, yani dirsek teması olsun, kalp, sessiz iletişim olsun, iç mekanların çünkü bir atmosfer yaratma olarak da nitelendirebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani iç mimarlığın görünmez boyutları, mekanın ve tasarımın görünmeyen boyutlarıyla dans etmeyi bilmek zorunda kalıyor bir iç mimar.
Hı hı.
Ve bunu eğitimde aşılamakla ilgili gailesi olan eğitimciler de çok güzel iletişimler kurarak bunları aşılayabiliyorlar diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Sevgili hocam tam böyle hazır böyle ucuna değinmişken bir öğrenci sorumuz vardı, size onu yönelteyim. Sizin için acaba demiş fonksiyonellik mi yoksa estetik mi daha önemlidir diye bir soru gelmişti. Onu soralım.
Benim için o da önemli, o da önemli. Ancak üçüncü boyut ekleyeyim, etik.
Evet.
Fonksiyonellik olmalı, olmazsa olmaz.
Hı hı.
Estetik de olmalı, olmazsa olmaz. İkisi de olmalı.
Hı hı.
Ama en çok etik olmalı.
Çok güzel bir cevaptı hocam. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Şey yaparız zaten bu konuları da dediğim gibi 12 Mayıs'ta sizinle bir söyleşi yapmak için şimdiden heyecanlıyız dedik. Orada da böyle daha detaylı konuşuruz bunları keyifle. Şeyde kaldığımız yerden devam edersek bir de stajlardan bahsettik. Bu herhalde.
Evet, unuttum az önce söyleyeyim.
<laughs>
Evet, çok önemli bir nokta. Geçen gün bir araştırma yaparken fark ettim ki SIDA diye bahsettiğim akreditasyon kurumu Amerika'da. Şimdi hayal edersiniz, birçok eyaleti olduğu için eyaletler arası adalet, hani YÖK'ün bir koruyucu şapka olarak görev yaptığını düşünürseniz aslında iç mimarlık mesleğinin doğduğu yer Amerika.
Evet. Hı hı.
Orada da farklı eyaletler arasındaki eğitim kalitesinin bir cetveli olabilmesi için bu SIDA ortaya çıktı. Buna benzer bir kuruluş da ECEA, Avrupa Council, European Council of Interior Architects olarak bir kuruluş vardı ve onun da hani YÖK nasıl ki akredite ediyor, onlar da böyle bir tanıma veriyorlardı.
Hı hı.
Bazı eğitim, iç mimarlık eğitimi, iç mekan tasarımı eğitimi veren kurumları tanıyorlardı, recognition yapıyorlardı.
Hı hı.
Onu kaldırdıklarını fark ettim. 2020 yılında bu uygulamayı kaldırdılar.
Hı hı.
Onun yerine dikkat çekiyorlar. Nereye? Stajlara.
Hı
Stajların kaliteli ve verimli, yani hangi iç mekan tasarımı programı en iyi diye sorarsanız bugün yazlarda veya aralarda öğrencilerine seçilmiş ve onlara gerçekten yarar, fayda sağlayabilecek yerlerde staj yapabilmelerine aracı olabilecek, köprü olabilecek programlar çok değerli.
hı. Kesinlikle çok hemfikiriz hocam.
Evet, evet.
Ee,
Niye diyeceksiniz? Böldüysem özür dilerim.
yo tabii ki
Niye diyeceksiniz? Çünkü üniversitelerin verebileceği şeyler var ve gerçek deneyimin uygulama sahasını verebileceği şeyler var. Üniversiteler ağırlıklı olarak düşünmeyi, sorgulamayı, neden, nasıl gibi sorulara teorik anlamda bir zemin, bir altlık, bir çerçeve sunabilirken üniversitelerin sunamayacağını da stajlar sunuyor.
kesinlikle pratik anlamda.
Evet, evet. Yani üniversitelerin tasarım alanında varabileceği nokta gerçekten suya girmeden yüzmenin nasıl olduğunu anlatmakla sınırlı kalıyor. İyi örnekler, uygulamalar, iyi yüzücüler neler yapıyor, neler yapamıyor.
Hı hı.
Ama stajlarda suya giriyor öğrenciler.
Hı hı.
Böyle bir boyutu var.
Örnekleme çok güzel oldu hocam.
Yani hem gerçekten bir işletme, şirket kurma, ofis kurma, saha, şantiye, malzeme, bunları üniversiteler gerçekten 240 ECTS veya 300 ECTS fark etmiyor. Vermeleri neredeyse imkansız çünkü çok geniş, okyanus gibi bir kapsanması gereken malzeme var ve bunu üniversitelerden beklemek haksızlık olur.
Hı hı.
Üniversiteler yani mesleki uygulamanın öğrenildiği yer değil, mesleki teorilerin çok güçlü altlık kazanıldığı yerler.
Hı hı. Evet hocam. Şimdi programımızın sonuna da gelirken sizden şöyle bir talebimiz olacak. Hani olur ya gençlere neler söylemek istersiniz, neler tavsiye edersiniz diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sizden son olarak onu dinleyelim.
Gençler harikalar, bunu bilsinler isterim önce.
Hı hı.
Bunun örneklerini de şu an farklı ortamlarda, farklı şekillerde görüyoruz.
Bize göre, X kuşağına göre şu anki Z kuşağının daha çetin şartlarda mücadele etme düştü bahtına.
Hı hı.
Ancak onlar gerçekten çok samimiler, çok şeyler, çok dürüstler ve çok ödün vermeyen ruha sahipler.
Hı hı.
O yanlarını hiç kaybetmesinler. Bu arada da ilişkilerini bir tasarımcı gözüyle alsınlar. İlişkilerin kalitesinin onların yaşam kalitesini belirleyeceğini bilsinler. Bu paydaşlarla çok paydaşlı bir yaşam pratiği olarak nitelendirebiliriz tasarım alanlarındaki veya yapı sektöründeki tüm meslekleri.
Hı hı. Hı hı.
Mesleki şövenizmden uzak durarak bu ilişkileri önemsesinler. Çünkü bu ilişkilerde edinecekleri gerek etik, gerek değerler, gerek prensipler onların tasarım malzeme, farklı malzemeler arasındaki ilişkiler, doğa tasarım, doğa mekan, doğa bina, tüm diğer ilişkileri de belirleyecek.
Hı hı.
Ve bunun çekirdeğinde niye harikalar dedim? Kendileriyle kurdukları ilişki bunları da belirleyecek.
Hı hı.
Diyalog, diyalog, dinleme, anlamaya çalışma. Gelecek bence burada ve AI bunu yapamaz.
Hı hı.
AI ne isterse yapsın bizi birbirimize verdiğimiz değeri, birbirimizle sohbet edişimizi monitör edemez, onu yönetemez.
Çok güzel değindiniz hocam. Katıldığınız için çok teşekkürler. Gerçekten yaptığım en keyifli programlardan biriydi sayenizde.
Teşekkür ederim.
Umarız dediğimiz gibi nice söyleşiler ve nice başka programlarımız da olur.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bir programımızın daha sonuna geldik. Haftaya yeni bir konu, yeni bir konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.